Yerli ve milli milli gururumuz Gemlikli Togg'la işte sizlerle. Açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Gemlik İlçe Başkanımız Sayın Osman Alemdar'ı kürsüye teşriflerini arz ederim.
Saygıdeğer bakanım, bakanlarımız, saygıdeğer il başkanım ve yöneticilerim, değerli milletvekillerimiz, değerli ilçe yöneticilerim ve meclis üyelerim, değerli kadın kollarım, değerli gençlik kolları başkanım, önceki dönem görev yapmış kıymetli belediye başkanı ve ilçe başkanlarım, değerli mahalle başkanlarım ve çok değerli Gemlikli hemşerilerimiz, değerli Cumhur İttifakı ilçe başkanları ve S T K'larımızın ilçe başkanları ve temsilcileri, bugün İstiklal Caddesi seçim ofisimizin açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Açılım, açılışımızda bizleri onurlandıran TOGG'un mimarı, Gemliğimizin bakanı Mustafa Varank'a, Bursa'mızın kaptanı Davut Gürkan'a, Bursa'mızın mecliste temsil eden önceki dönem bakanımız Hakan Çavuşoğlu'na ve Bursa milletvekillerimize katılımları için teşekkür ediyoruz. Bayramlar birliktir, beraberliktir. Bugün iki, iki bayramı beraber yaşıyoruz. Ramazan bayramımız mübarek, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere dünden bugüne tüm şehitlerimize, gazilerimize ve afetzedelerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tüm dünya mazlumların gönlünü fetheden bu kutlu davanın lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkiye yüzyılına ulaştırmak için bu davaya gönül veren olarak el ele, gönül gönüle vererek on dört Mayıs'ta zafere ulaşacağız. Bu duygu düşüncelerle beni, ben ilçe başkanınız olarak tüm teşkilatlarımızda en iyi şekilde çalışmalarımızı yaparak Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Balkan konuşması için elimizden gelen her şeyi yapacağımıza söz veriyoruz.
Sözlerimi daha fazla uzatmadan mikrofonu değerli büyüklerimize takdim etmek istiyorum. Katılımlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli ilçe başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK kadroların Bursa'daki temsilcisi AK Parti Bursa İl Başkanımız Sayın Davut Gürkan'ı kürsüye arz ederim.
Çok kıymetli Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, değerli bakanımız, sayın milletvekillerimiz, önceki dönem ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım ve kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın, ak neferlerin temsilcileri, Cumhur İttifakımızın temsilcileri, çok kıymetli Hazirun ve Gemlikli hemşerilerimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şu ana kadarki yapılan yirmi bir yıllık icraatın içerisinde ne kadar anlatsak azdır, ne kadar methü sena etsek azdır. Rabbimize hamdolsun bu yüce millete bu güzel hizmetleri yapan AK Parti'nin hepimiz birer neferiyiz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu hizmetlerimizi daha da fazlalaştırabilmek, daha da devam ettirebilmek için Türkiye yüzyılının başlangıcı olan on dört Mayıs seçimlerine hep beraber hazırlanıyoruz. Çok şükür çok güzel hizmetler yaptık. Şu ana kadarki yapmış olduğumuz hizmetler inşallah bundan sonra yapacaklarımıza da güzel bir örnek teşkil edecek. Az önce bile otobandan gelirken baktık bayram dönüşü. O kadar büyük bir kalabalık, o kadar büyük bir trafik vardı ki maazallah dedik. Eğer bunları AK Parti iktidarı olarak hizmete sunmasaydık halimiz nice olurdu. Bunun gibi binlerce örnek, yüzlerce hizmet söyleyebiliriz. Ama şunu üzülüyoruz. Biz birilerinin zihniyeti şu. Türkiye'nin en iyi şeyini yapsanız da biz size asla teşekkür etmeyiz, takdir etmeyiz. Allah onları ıslah etsin diyeceğiz. Hizmetleri görsün diyeceğiz. Çünkü bu hizmetleri milletimize fazla gören zihniyeti biz kınıyoruz. Bizim derdimiz hizmet etmek. Sadece seçim için değil, gelecek seçim için değil, biz gelecek nesiller için uğraşıyoruz. Onun için hizmet etmeye gayret ediyoruz. İnşallah yarın da kısmetse Cumhurbaşkanımız Gemlik'te olacaklar. Bu Gemlik için çok güzel bir şeref, çok güzel bir duygu olacak. Gemlik'e yakışan bir şekliyle Cumhurbaşkanımızı canı gönülden, yürekten inanıyorum. Onu güzel bir şekliyle karşılayalım.
Oranın Gemlik'le alakalı intibanı çok güzel yerlere getirelim inşallah. Çünkü hem togg Gemlik'e çok yakıştı, Gemlik'le TOGG'la çok güzel özdeşleşti. İnşallah yarınki batarya fabrikasının açılışıyla beraber Gemlik biraz daha hem Türkiye'nin hem dünyanın gündemine oturacak bir yer olacak. Hep beraber bu güzel duyguları Cumhurbaşkanımıza yaşatalım diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Değerli il başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Ve şimdi de katılımlarıyla bizleri onurlandıran Gemliğimizin Bakanı, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Bakanımızı hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüye arz ediyoruz.
Gemlik'in saygıdeğer güzel insanları, kıymetli hemşerilerim, ak kadronun vefakar, cefakar neferleri, bayramın bu son gününde böyle güzel bir şekilde bizleri karşıladığınız, bu coşkuyu bizlere yaşattığınız için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün özel bir gün. Mübarek Ramazan bayramının son gününü yaşıyoruz. Ama aynı zamanda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu manada böyle güzel bir günde on dört Mayıs'ta yine bir bayramı yaşayacağımız kutlu seçime doğru giderken bizim buradaki çalışmalarımızın merkezi olacak bir seçim koordinasyon ofisini beraberce açıyoruz. Değerli kardeşlerim, biz yirmi bir yıldır taş üstüne taş koymanın, bu memlekete hizmet etmenin, bu aziz millete hak ettiği hizmetleri götürmenin derdinde olan bir hareketiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi bir yıldır bu ülkeye kazandırdıklarımızı tek tek size saymayacağım. Ama bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. İnşallah bu kutlu yürüyüşe hep beraber devam edeceğiz. Ve inşallah Türkiye yüzyılını sizlerle beraber, aziz milletimizin desteğiyle beraber hep birlikte inşa edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bakın ben buraya Türkiye'nin otomobiliyle geldim. Türkiye'nin otomobili Sadece bir araç değil, bu ülkenin istediğinde, bir araya geldiğinde neleri yapabileceğinin en güzel kanıtlarından bir tanesi. Eğer siyasi iktidar, gerçek bir lider, bir projenin arkasında durursa neleri başarabileceğimizin en güzel ispatı. Hatırlayın, biz Türkiye'nin otomobili projesini ilan ettiğimizde neler söylediler? Bu projeyi kötülemek için, dalga geçmek için neler yaptılar? Hepiniz hatırlıyorsunuz değil mi? Detaylara girmeyeceğim. Ama en son Millet İttifakı'nın adayı, Yedili Koalisyon Masası'nın adayı Kılıçdaroğlu ne diyordu? Hani bakanlar, başbakanlar, şirket temsilcileri masanın başında toplanmıştınız, imzalar atmıştınız, törenler düzenlemiştiniz. Hani otomobil nerede diye soruyordu ya. İşte otomobil nerede? Bugün Gemlik'te. Değerli kardeşlerim, bizler hep yapmanın derdinde olduk. Üretmenin derdinde olduk. Hizmet getirmenin derdinde olduk. Birileri ise hep kötülemenin derdinde oldu. Hep bizi paçamızdan tutup aşağı çekmenin derdinde oldu. Ama biz onlara aldırış etmiyoruz. Biz ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Yolumuza nasıl devam etmemiz gerektiğini biliyoruz. Ve Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Bakın bu otomobil nerede? Siz bunları İtalya'da ürettiriyorsunuz diyenler şimdi ağız değiştirmeye başladı. Biliyorsunuz İstanbul'un bir belediye başkanı var. Ekrem İmamoğlu. Şu anda İstanbul hariç her yerde dolaşıyor. Şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki aslında bana bu aracı verseler ben herkesten daha fazla havasını arttırırım. Şimdi fabrika yoktan bu aşamaya gelmeleri elbette bir ilerleme. Ama dolaşırken kendi havası demek ki yetmiyor ki Togg'un havasına ihtiyacı var. Onunla hava atmak istiyor. Kendisi ön sipariş verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Ama madem bu araca çok meraklı, ben kendisine benim aracımı bir tur atması için veririm.
Ama ama öyle beleşe tur olmaz. Yanına Kılıçdaroğlu'nu bindirecek, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçecek, Osman Gazi Köprüsü'nden geçecek, Çanakkale Köprüsü'nden geçecek. O bizim eserlerimizi beraber görecek, takdir edecek, o zaman bir tur veririz. Değerli kardeşlerim, biz yapamayacağımız hiçbir şeyin sözünü vermedik. Ve hamdolsun neyin sözünü verdiysek onu yerine getirdik. Bakın biz kuru sıkı atarak siyaset yapmıyoruz. Kılıçdaroğlu çıkmış geçen gün ne diyor biliyor musunuz? Ben Şanlıurfa'da dedim ki diyor, Şanlıurfa Belediyesi'ni bize verin, biz bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz. Sizce verebilir mi? Peki aynı zamanda şunu diyor. Ben tabii ki güneş enerjisinden elektrik üreteceğim, çiftçiye bedava vereceğim. Allah'ın güneşi parayla mı? Tabii ki bedava vereceğim. Peki ben kendisine soruyorum. Şu anda Gemlik'teyiz değil mi? Burada çiftçilerimiz var mı? Gemlik Belediyesi kimde? E peki burada Allah'ın güneşi parayla da mı? Sen niye çiftçiye bedava elektrik vermiyorsun? Biz ne aldanan olacağız, ne aldatan olacağız. Allah'ın izniyle Türkiye yüzyılına kararlılıkla ilerleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, ben sizlerden söz almak istiyorum. Şu on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı yapmaya var mısınız? Cumhur İttifakı'nı mecliste tekrar çoğunluğa getirmeye var mısınız? Bu eski Türkiye artı siyasi partilerin hepsini tarihin çöplüğüne göndermeye var mısınız? Allah'ın izniyle biz kararlı olalım. Biz yolumuza devam edelim. Bakın bu çıkar çatışması içerisinde olanlar, P K K ile pazarlık yapanlar, sağa sola bakanlık, Cumhurbaşkanı yardımcılığı dağıtanlar, onların hepsi tarihin çöplüğüne gidecek. Ama biz ilelebet bu ülkeyi payidar etmeye devam edeceğiz. Yeter ki bir olalım, beraber olalım, hep birlikte ay yıldızlı al bayrağımıza hizmet etmeye devam edelim. Değerli kardeşlerim, Sözü uzattım ama iki hususu söyleyeceğim. Bakınız, yerel siyasette farklı söylemler olur. Buranın vekili vardı, temsilcisi vardı. Farklı iddialar gündeme gelir. Ben size şunun sözünü samimiyetle vermek istiyorum. Bir kardeşiniz olarak vermek istiyorum. Bundan sonra Gemlik'in bırakın vekili, temsilcisi değil. Bundan sonra Gemlik'in bir bakanı var. Gemlik'in bakanı Gemlik'e de Bursa'ya da en güzel şekilde hizmet edecek. Ve nasıl Türkiye'nin otomobili fabrikası buraya geldi, bu ilçeyi kalkındırıyorsa aynı şekilde pazartesi günü Türkiye'nin ilk otomotiv batarya fabrikasının temellerini de yine Gemlik'te atacağız. Gemlik Bursa'yı da kalkındıracak, Türkiye'yi de kalkındıracak. İnşallah hep beraber. Değerli kardeşlerim, biz biraz önce de söyledim. Ne yapacağımızı biliyoruz. Bizim programlarımız, projelerimiz belli. Hangi adımları atacağımızı biliyoruz. Sizin karşınıza programla, projeyle çıkmayanları, kuru sıkı atanları dikkate almayın. Kimse bugün, kim ki bugüne kadar bir şeyler üretti, yaptıkları yapacaklarının teminatı, sizler onlara kulak kesilin. Evet, zaman zaman sıkıntılarımız var. Dünya konjonktüründen kaynaklanan sıkıntıları, ekonomideki sıkıntıları yaşıyoruz. Ama bunları izale etmek için de biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu ekonomik sıkıntıları gündeme getirenlere de şunu söyleyeyim. Bakın şu anda Cumhuriyet Halk Partili Türkiye'de belediyeler var. Eğer bu vatandaşı düşünüyor olsalardı, kendi hizmetlerinde hizmetlerini daha ucuzlatış, ucuzlatırlardı. Şu anda Türkiye'nin en pahalı suyunu C H P'li belediyeler satıyor. Şu anda Türkiye'nin en pahalı otobüs biletini C H P'li belediyeler satıyor. Bırakın, şu anda Türkiye'nin en pahalı mezar yerini bile C H P'li belediyeler satıyor. Onun için onların kuru sıkı atmalarına lütfen kanmayın. Biz bugüne kadar sizlerle beraber yürüdük. İnşallah sizlerle beraber yürümeye devam edeceğiz. Evet, pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin ilk otomotiv fabrikasının temelini Gemlik'te atacak. Ama buraya gelmişken tabii ki Gemlikli hemşerilerimize de bir selam verecek. Şimdi ben sizlerden yine bir söz almak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı yarın on iki otuzda en güzel şekilde karşılamaya var mısınız?
Gemlik'in tarihinde hiç görülmemiş, yaşanmamış bir coşkuyu Cumhurbaşkanımızla Gemlik'e yaşatmaya var mısınız? O zaman hemşerilerimizi yarın on iki otuzda burada sahilde on beş Temmuz meydanında bekliyoruz diyorum. Seçim Koordinasyon Merkezimiz ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Gemliğimizin bakanına konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederim.
Bu ses Bursa'ya gitmez. Gemlik hazır mı? Seçim Koordinasyon Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun. Buranın ışıkları hiç sönmesin. İnşallah on dört Mayıs'a kadar gece gündüz demeden alanda her bir vatandaşımızın gönlüne dokunacak şekilde Rabbim çalışmayı bizlere nasip etsin diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Sayın Bakanım, ses gelmiyor. Gemlik İlçe Başkanlığımızın hediyesini takdim etmek üzere AK Parti Gemlik İlçe Başkanımız Sayın Osman Alemdar'ı, Kadın Kolları Başkanımız ve Gençlik Kolları Başkanımızın kürsüye arz ediyorum. Gemliğimize İlçe Seçim Koordinasyon Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun. Programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Değerli hemşerilerimiz, size boş gelmedik. Kucak dolusu sevgilerimizle geldik ama aynı zamanda kahvemizle geldik. Kahve de bizim ikramımız. Afiyet olsun. İnşallah kırk yıllık hatırla bizleri hatırlayın diyoruz. Allah'a emanet olun.
Kadınım sen söyle, özgürlük şarkı.